Sizin başınızın hali ne?
Bu önemli değil. Bir sigara bir hazır ki.
Halime neler yaptınız?
Oğlum şey, siz olay için geldiniz.
Onun için geldim.
Şu Halime'nin kiracısı böyle. İki katı senin otur böyle Halime. Gel yavrum gel çek, çek yukarı. Gördün mü? Gördün mü?
Evet gördük.
Gördün mü evladım?
Gördük lan.
Gördün mü?
Gördük lan.
Bu Halime'nin bitmek tükenmeyen bitmeyen bir sepeti var. Lanet bir sepeti var. Lanet bir sepeti var bunun. Bir atıyor süt çekiyor. Bir atıyor peynir çekiyor. Bir atıyor gazete çekiyor. Bir atıyor ne çektiği belli değil. Boş çekiyor. Dedim. Ben de bir aşağıdan buraya dizerim bunları.
Bir dakika çekeyim, onu da çekeyim bir dakika.
Dedim. Bayan. Bayan. Bira, ikili bira da bize çek dedim. Dedi ayyaş manyak gir içeri bir şey. Ben de sinirliyim. Agresifliyim. Kompleksliyim. Tuttum bunu mesafesini. Çektim böyle. Gelmedi. Bu da almış böyle beline sağlamış. Beline bağlamış. Bir çektim böyle Halime yerde. <laughs> Halime yerde. Baktım bu yerde kıvranıyor. Tabii agresifim, sinirliyim, kompleksliyim ama Halime'yi de severim. Bakkalda iki bira söylemiştim. Baktım başta kıvranıyor. İki bira geldi, iki çaktım kendime geldim. İki çaktım kendim. Salim abi! Salim abi! Markete mi gittin? Markete mi gidiyorsun? He! 8'e geliyorum. 8'e geliyorum. He! İyisin orada, iyisin. <laughs>